Burası Elma Ağacı Çiftliği. Çiftliğin sahibi Hakan ve İpek Karatağ'ın İnci ile Ege adında iki çocuğu var. Cesur köpek Tarçın da onlarla birlikte yaşıyor. Güzel bir bahar günüydü. Çocuklar çimenleri biçen annelerine yardım ediyordu. Bahçe kapısının önünde bir araba durdu. Arabadan bir adam, kadın ve çocuk indi. Adam, "Merhaba, çiftliğinizde kamp yapabilir miyiz?" diye sordu. "Evet, arkadaki otlakta kamp yapabilirsiniz." Hakan Bey, "Size yolu göstereceğiz" diye ekledi. Kampçılar arabayla onları takip etti. Kampçılar çadırlarını otlağa kurdu. İnci ile Ege onlara yardım etti. Sandalyeleri, masayı, ocağı ve yiyecekleri arabadan çıkarıp çadırın yanına taşıdılar. Sonra hep birlikte çiftlik evine gittiler. İpek Hanım kampçılara bir kova su ve biraz süt verdi. İnci ile Ege de onlar için kümesten birkaç yumurta getirdi. "Biz de kamp yapabilir miyiz?" İnci, "Babacığım ne olur biz de çadır kuralım" dedi. Ege, "Lütfen babacığım" diye ekledi. Hakan Bey çadırı dışarı çıkardı. Ege ile İnci küçük mavi çadırı kurmaya çalıştı. Ancak direkler bir türlü yerinde durmuyordu. Biraz uğraştıktan sonra direkleri dikip kazıkları çakmayı başardılar. Sonunda çadır kurulmuştu. "Yemek hazır, hadi eve gelin." İpek Hanım, "Yemekten sonra çadıra dönersiniz. Tabii elinizi yüzünüzü yıkayıp dişlerinizi fırçaladıktan sonra" diye ekledi. Ege ile İnci yemeklerini yediler, dişlerini fırçalayıp pijamalarını giydikten sonra çadırlarına gittiler. Ege, "Daha hava kararmadı, hadi gel Tarçın, sen de bizimle kamp yapabilirsin" dedi. Ege ile İnci çadırın kapısını kapatıp bağladı. Sonra yataklarına yerleştiler ve uyku tulumlarının fermuarlarını çektiler. Bu ses de neydi? Ege yatağında doğruldu. Çadırın çevresinde yürüyen bir şey var. Bu ne olabilir? Dedi. İnci çadırın kapısından dışarı baktı. İnci, "Bu bizim yaramaz ineğimiz Papatya. Avare avare dolaşıyor. Üstelik çok da meraklı" dedi. Papatya çadırın içine bakmaya çalıştı. Tarçın ineğe havladı. Papatya korktu ve geri kaçmaya çalıştı. Ancak başı çadırın kapısına sıkışmıştı. Papatya kendini kurtarmaya çalışırken çadırı söktü. Kaçarken çadırı da sürükledi. Tarçın çadıra dolanan ineği kovaladı. Ege ile İnci ise eve koştu. Hakan Bey kapıyı açtı. Ege, "Merhaba baba, papatya çadırımızı aldı" dedi. İnci, "Bence kamp yapmak çok eğlenceli" diye ekledi.